Herkese merhabalar, ben İlkay. Bugün sizlerle birlikte gurbetçi teknik direktör kariyerimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. İlkay, Almanya Berlin'de doğdu. Çocukluğunda genelde sokakta futbol oynayarak geçirdi. Birçok defa farklı farklı altyapı takımına girmeye çalıştı. Ama bir türlü giremedi. Ailesi Nuri Şahin'in ailesiyle de aile dostu. İlkay ile Nuri Şahin'in arası da oldukça iyi. İlkay farklı farklı takımlara girmeye çalıştı. Ama sakatlıklar peşini bırakmadı. Birçok takımla çalıştığı için haliyle birçok teknik direktörle de çalıştı. Farklı farklı sistemler, farklı farklı insanlar gördü. Nuri Şahin'le olan bağı onu Hertha Berlin takımıyla tanıştırdı. Burada altyapı takımlarına hocalık yaparken Hertha Berlin'in hocalık koltuğu boşalınca ve İlkay'ın performansını gören Hertha Berlin başkanı takımın başına geçirdi ve serüvenimiz başladı. Evet, şimdi takımımızın başına geçtik. İlk önce tabii ki de antrenör tutmamız lazım. Şimdi 12 yıldız hedefliyormuş. Bizim bütçemiz ne kadar? Haftalık bütçe 213.000. Taktiksel ön ayar diyor. Ön ayarı değiştirelim. Standart değil. Kanat oyunu. Kanat oyunu oynayacağız abi biz. Şimdi bir kadromuza bakalım. Kadromuz ne iş? Nasıl? Bakalım da. Şimdi bu formasyon bize uymaz. Şöyle daha güzel bir formasyona geçelim. 4-1-4-1 bize uymaz. Şöyle 4-2-3-1 klasik ama güzel bir taktiktir. Oyun kurma tarzı hızlı. Kontra. Şimdi sağ kanadımızda 68'den daha iyi bir var mı? Şöyle Sessel bulunuyor. Forvet'te 69'luk Niye Delechner bulunuyor. Okuyamadım. Çarant var sağ kanatta ama şu çocuk oynasa da oynar. Maza diyor. 69, 73. Kenny, sol bekim, sol bek Zefuk sanki daha iyi gibi. Yaşlarına bir bakayım şunların. Yaşları 26, 23. Bu oynasın o zaman. Rezerv takımında kimler var? O kadar iyi isimler yok. Zaten bu sağ bekmiş. Sağ bekte tamam, sıkıntı yok. Daha iyi böyle. Bir forvet, bir kaleci, bir ofansif orta sahaya çok daha iyi olabiliriz şu an. Ben şimdi bir serbest transferlere de bakacağım. Serbest transferlerde de güzel şeyler olabiliyor. Santrofor'u Almoez Ali diyor. Şunu bir transfer listesine ekleyelim bakalım. Aa, Amartey boşta. Direkt kaparım onu. Aa, Berterame. Listeleyelim bakarız. Burka diyor stoper. Serbestlerden fena bir şeyler çıkacak gibi. Sol kanat Florinel Coman diyor. Kingsley Coman'ın çakması. Cordova. Memphis Depay mı? Gelir misin be? Abi neler çıkıyor? Şaka mı? Herrera diyor. Şunu da bir listeleyelim. Güzel şeyler çıkıyor şu an. Huerta diyor sol kanat. Ivusic kaleci olabilir. Aslında sağ kanada bir hani potansiyel değil ama tam bir Türk Birliği gibi böyle bir Cengiz Ünder'i çeksek mesela. Nasıl olur? Alacaklarımı bırakacağım, almayacaklarımı almayacağım. Almoezeli'yi almam yüksek ihtimal. Joselu Memphis Depay var. Onu sildim. Amartey diyor. Amartey Başka stoper var mı? Montes falan var. Şöyle pozisyon yapalım. Stoper. Kaç tane stoper var? 3 tane stoper var. İkisini alırız. Burka mı daha genç şey mi? Amartey mi? Amartey daha genç. Amartey'i alırız. Malagon Vusic. Malagon alırım abi. Montes. Herrera. Bunlar yedekleri güzel gider. Joselu, Memphis Depay var. Memphis Depay daha iyi şu an. Daha genç. Berterame. Abi ben bunların hepsini almaya çalışacağım. Hepsine bir transfer temsilcisi atayım. Memphis Depay'la ben kendim konuşmak istiyorum abi. Şöyle güzel bir projemiz var. Gel bize katıl gibisinden. Çok önemli tabii ki de abi. Çok önemli. Aynen öyle. 2 yıllık iyidir. Aynen öyle. Serbest kalma bedeli süper yok. Gerek yok. Maaş işi. 43 alıyor musun? Biz de şöyle helalinden bir sana bir 50 versek ne dersin? Çok iyi, tamam. Temiz. İlk transferimiz Memphis Depay. Of abi 9 numaralı forma. Çok yakıştı. Gol kralımız olacak. Bizi Bundesliga'ya taşıyacak adam işte burada. Aynen öyle. Çok süper abi. Bedavaya mükemmel topçu aldık. Şöyle Freiburg'da bir tane oyuncu var. Dinkçi'ymiş soy ismi. Eren Dinkçi. Potansiyeli yüksek olarak gözüküyor. Ne kadar istiyorlar? 12 istiyorlar. Bunu bir listeleyelim kalsın abi. Satış yapıp para kazanırsak bu oyuncuya gidebiliriz. Gençler turnuvası başladı. Turnuva oyna. Gençlerimizle turnuva oynayacağız ha. Takımın ilk 11'ini düzenleyelim. Şöyle şurada bir sağ bek Richard var ya. Bir oynasın şu. 37-50'lik bir oyuncu var şurada. Bu da bunun şunun yerine oynasın. Bir oynayalım bakalım neler olacak. Bas abi. Tam sakin sakin sakin. Kale helalsin kale. Çok iyi çok iyi çok iyi. Oyna hemen yanına. Pasları çok kötü. Çok cılız atıyorlar pasları. Bizim gençler biraz zorlanıyor. Aha. Haaland'a benziyor çocuk. Şöyle bir kaldırsan vursan. Ah mükemmel be. Olmadı tamam. Geç abi daha geç. Geç. Pas, şut. Ah olmadı. Oyna Wagner'e. Wagner atar onu. Wagner. Wagner bırakmaz onu. Ah be. Geldiler arkadan. Wagner süpersin oğlum ya. Seni alt takımı yükseltebilirim ha. Vur. Ah süper, tamam sorun yok. Ben gördüm oyuncuları. Wagner'i ben buradan çıkartmayı düşünüyorum açıkçası. A takımda bir denemelere falan. Çünkü boyu uzun, fizikli bir oyuncu. Ah be. Tam neyse bunu geçebiliyorsak geçelim. Maçı bitirelim. Bakalım. Sıkıntı yok. Oyuncularımızı da görmüş olduk. Aa, sezon öncesi turnuva daveti geldi. Hangisine katılalım? Sonraki maç 4 gün sonra Luton Town'a karşı. Süper tamam. Bakalım. Transfer merkezine gidelim. Gelen teklifler. Winkler'e 2.6, Gersper'e. Kabul edeceğim ikisini de. Yerinize yeni oyuncular gelecek. Giden teklifler. Aa, reddedildi diyor. Neredeyse hepsi reddedildi diyor. Amartey yeni bir takımla anlaşmış. Coman. Bunlar anlaşmasın abi. Malagon özellikle kimseyle anlaşmasın. Ben özellikle görüşeceğim onunla. Şöyle bir kadromuza girelim. Şeyi düzenleyelim ya. Yeni transferleri bir takıma katalım. Depay'ı koyalım oraya hemen. Hemen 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 abi. Yeni aldığımız oyuncu nerede diğer? Berterame. Onu da bir hemen yedekleri alalım şöyle kim yerine. Şulerin yerine alalım. Bir sağ kanada ihtiyacımız var. Aslında sağ kanada da ihtiyacımız yok. 66 kim var? Bir ofansif orta sahaya kesin ihtiyacımız var. Çocuklar genç ya zaten. Bu çocuklar oynar sanki. Kaç yaşındaymış bu? 24 yaşında. Demme bu kaç yaşında? Bu yaşlıdır sanki. Bu da bak bu 32 yaşındaymış. Yani neyse. Görelim takımı. Luton Town'a karşı çıkalım maçımıza. Maç gününe bir gidelim. Çıkalım maçımıza bakalım. Takım nasıl? Nasıl reaksiyon gösteriyor takım şeylere karşı falan. Bir maçımıza geçelim bakalım.
Aha, maçtan önce Nuri abiden mesaj geldi. Teknik direktör kariyerindeki ilk maçında başarılar kardeşim. Desteğim her zaman seninle. Vay Nuri abi. Eyvallah abi. Şevklendim maça karşı. İlk maçım abi teknik direktör olarak. Luton Town'u yenmemiz lazım abi. Hadi çocuklar. Güveniyorum size. Daha yeni gelmeme rağmen takıma bir bağ oluştu aramızda. Bunu hissedebiliyorum. Hadi. Abi Depay'dan çok şey bekliyorum. Depay yüzümü kara çıkarma oğlum. Sol kanat devam. Reis. Reis yürü oğlum. Git. Git. Çok iyi. At önüne. Ah be. Tamam olsun olsun. Bravo bravo bravo. Oyuncuları daha yeni yeni tanıyorum. Nasıl oynuyorlar? Hızları nasıl? Pasları nasıl hiç bilmiyorum. Ay kaçırdık. Yeme yeme yeme. Sakın yeme. Ya sakın. Helal kale Ernst. Oyna Depay'a. Depay atar. Depay gider. Çek oğlum. Çok iyi. Süpersin Depay. Depay yürü oğlum. Depay. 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 Mükemmel gol. Abi çok iyi. 1-0. Helal çocuklar. Helal, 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 helal. Bravo. Helalsin Memphis. Daha 26 yaşındayız. Belki de en genç teknik direktörlerden bir tanesiyiz ama herkesin rekorunu kıracağız. Hele ki o Jose Mourinho'nun rekorunu kıracağız. Hem Konferans Ligi'ni, hem Avrupa Ligi'ni, hem de Şampiyonlar Ligi'ni alan en genç teknik direktör ben olacağım. Süper, çok iyi. Baskıyla aldık. Memphis kaç. Reis al o topu. Çok iyisin oğlum. Çek topu. Bir plase. Ah olsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Reis gözüme girdi. Sol kanada belki başka birini almayız gibi. Reis güzel gidiyor. Çok baskıyla çok iyi aldık. Depay. Git oğlum. Çek topu. Depay. Kaleciyi de yatırır mısın? Depay. Depay. İkinci gol. 20. dakika ikinci gol. Helalsin be Memphis. Mükemmel gol abi. Mükemmel. Mükemmel. Çok iyiyiz. Helalsin takım. Abi baskıyı çok iyi yapıyoruz şu an. Baskıyı mükemmel yapıyoruz bak. İkili üçlü basıyoruz bak. Adamlar bir şey yapamıyor. Çok iyi. Reis. Çekti topu Reis. Uf. Bir de gol atar mısın? Reis neler yapıyorsun Reis? Mükemmelsin bu oğlum. Kay. Kay. Mükemmel abi. Çok iyiyiz. Takım mükemmel oldu ya. Taraftarlar tekrardan tekrardan Bundesliga'ya çıkmak istiyor Hertha Berlin taraftarı. Abi. Çıkartacağız. Onu da yapacağız. Aha. Bir hata daha geldi. Memphis. Yapıştırır mısın oradan? Memphis. Kalecinin eldivenleri yandı. Kalecinin eldivenleri yandı abi. O nasıl bir şut? Reis. Maza. Maza. Maza da güzel. Neler yaptı o ya? Satılmak istemiyor herhalde. Yerine adam gelsin istemiyor Maza. Baksana nasıl oynuyor.
Brown geçirmeyi abi. Abi ne yaptı? Yeme, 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 yeme. Kay abi. Yeme, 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 yeme. Yeme, yeme, yeme. <gasps> Hayır ya. Penaltı yaptırdık. Orada şey yapacağım, kayacağım diye adama daldık orada, iyi mi? Hangi köşe? Sağ, sağ alt. Abi sağ alta götürdüm, kaleci niye uçmadın? Kaleci uçmadı. Neyse tam 3-1, sorun yok. Sorun yok abi, çok iyiyiz. Hiç sorun yok, hiç. Çok iyi geçti Reis. Mükemmel. At arabasını Karbownik. Ortada kim var? Memphis Depay. Yok Maza. Dönme. Dönme. Of. Kaleci tuttu. Maza. Maza bas orada. Depay sen de gel. Bas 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 kaleciye bas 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 bas. Çok iyi, tamam. Uzun top oynatmaya zorladık. Darda indir aşağı. Süpersin oğlum. İlk yarı bitti, tamam. 3-1. Çok temiz skor. Çok temiz skor. Skor böyle bitsin, okeyim ben. İlk maç için süper bir sonuç. Kaçtı Morris. Morris aman. Dikkat, tamam tamam. Cuisance. Aldı topu. Oyna. Karbownik. Devam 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 devam. At kanada Reis. Reis gidersin oğlum. Çek topu, mükemmel. Bir daha çek. Ah, o da geçse plaseyi yapıştıracağım, olmadı ya. Reis çok iyisin oğlum. Reis çek topu. Abi bu Reis neymiş? 90'lık oynuyor adam. Çekti Maza. Abi Maza yavaş kalıyor işte. Yavaş kalıyor. Oraya bir adam lazım. Net. Not aldım abi. Oraya net bir adam lazım ya. Geliyorlar. Clark. Aman abi. Aman abi. Aman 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 aman. Helalsin Ernst. Süpersin. Sesa. Sesa yürü oğlum. Yürü. Yürü. Yürü gittin. Aktın. Çalım var mı? Yok, hiç yok ki çalım, hiç yok. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş alışacağız abi takıma. Talimatlar da düzelecek. Oyuncular da düzelecek. İstediğim oyuncular gelecek derken denme. Girdi araya. Denme. At oğlum Memphis'e. Memphis Depay hat-trick yapıyor. İlk maçında hat-trick. Memphis Depay. Aha. Memphis Depay'ın çocuğu olmuş. Çocuğunu armağan ediyor. Memphis Depay hat-trick yapıyor. Mükemmel abi. Buçalakis diye bir oyuncu varmış. Onu da bir deneyelim. Yardımcı antrenör önerdi. Ters ayağıyla bir de çok güzel bitiriyor. Helalsin be Memphis. Abi Memphis yüksek ihtimalle bizim efsanemiz olacak gibi duruyor. Yani daha ilk maçtan bunları söylemek belki erken ama adam ilk maçında da hat-trick yaptı be abi. Yani bunları da söyleyelim yani. İlk maçımızı 4-1 kazanmayı bildik. Memphis Depay hat-trick yapıyor. İlk maçında ilk hat-trick. Böyle bir şey olabilir mi ya? Toplam denemesi 4. 4 tane şut çekti. 3 gol. Mükemmel bir adamsın sen. Sana verdiğimiz her bir kuruş helal olsun Memphis. Teklif yaptığımız oyunculardan Amartey yeni bir takımla anlaşmış. Canı sağ olsun. Coman, Herrera, Malagon. Direkt Malagon'a teklif yapacağım. Direkt ilk 11 kalecimizsin sen bizim. Direkt 3 yıllık. Süper. Kabul et direkt. Her şey okey abi şu an. Malagon gelsin yeter. Bana 20 veririm be. Ne diyorsun? Çok iyi. Bol keseden dağıtalım abi. Oyuncular mutlu olsun. Abi ofansif orta sahaya Can Uzun.
Ne diyorsunuz? Alabiliriz. Paramız da yetiyor. Guem gurbetçi de bir futbolcu. Bir deneyelim abi. Bir şansımızı deneyelim. Thorsteinsson'u verelim. Yeni transfer ücreti ama 3 milyondan fazla vermem. 3 milyon. Satıştan payı da kaldırırım. Çok iyi, tamam. İşe yaramayacak bu oyuncu. Can Uzun çok gerekli şu an. Sana da bir 20 verelim. Ne dersin? Çok iyi. Can da takıma katılıyor. Takımımız gün geçtikçe güçleniyor. Mükemmel oluyor takım. Merhaba merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. İlgilenin, ilgilenin arkadaşlar, ben geleceğim. Sağ kanat için Eren Dinkçi var. O çocuk için aslında biraz şartları zorlayabiliriz. Merkeze gelelim. Birkaç daha maçımızı oynayalım. Takımdaki herkesi bir görelim. Depay'ın vuruşuyla oyunumuz başlıyor. Can Uzun yeni transfer, 7 numaralı formaya giymiş. Bakalım hızı falan nasıl? İyi ama biraz yavaşlayamam. Neyse, alışacak abi. Takım alışacak. Bunlara sayalım. Sıkıntı yok. Darda'yı alamadın. Olsun, tamam. Karbovnik girer araya. Cuisance. Cuisance gir araya. Yemeyelim abi. Tamam, sıkıntı yok. Malagon aldı. Oyna. Kenny. Süpersin oğlum. Ah yapma. Hocam. Foul yok orada ama ya. Kaydı ikili mücadele bu hoca. Yapma ya. Aman aman aman. Yani Malagon dedik. İyi kaleci dedik. Direkt 11'e yerleştirdik. Böyle mi? Yani hatalı çıkış yapma Malagon ama yani. Adamlar bak nasıl seviniyor. Beleşten gol attırdık adamlara ya. Ya bu kim bu? Leisner. Leisner bir de kaptansın yani. Kaptanlık pazubandını da sana verdik yani. Yaşlısın hani, tecrübelisin diye. Yaptığın hareket oldu mu ya? Yakın oynadı denme. Karşısına kal. Olmadı Kenny. Sen karşısına kal. Helalsin Kenny. Kimden çıktı? Tamam, bizde top. Sesa. Yürü oğlum. Kenny sen de akama, akama oradan. Akama Kenny. Çok iyi önüne attık. Ver ortaya. Can Uzun. Can... Yapma ya abi, yapmayın ya. Aralara bak oğlum, kime atsın orada? Aldı topu, kime atsın orada Can Uzun? Geçer süper. Helalsin be. Reis. Sen de oğlum. Çektin topu, mükemmelsin. Mükemmel. Oyna bir de. Demme. Şut. Şut. Demme, mükemmel. Mükemmel. Reis abi, yine Reis sayesinde attık abi. O adamı satıp iyi ki yerine başka bir sol kanat falan almadık. Mükemmel çıktı ya. Tam benim oyun stilime uyan bir oyuncu. Mükemmel. 1-1 abi. Sevinmeyin. Berabere. Berabereyiz şu an. 2-3 attıktan sonra konuşuruz tekrar. Kenny, Sesa. Sesa gitti. Kenny'nin kaçmasını bekliyor. O Can Uzun'u gördü. Can Uzun. Ters ayağına vurur musun? Can Uzun. Uf. Helalsin oğlum, helalsin. Sorun yok. Mükemmel vurdun. Ters ayağınla mükemmel vurdun. Sorun yok. Ben senden razıyım. Dene ama bunları. Daha çok dene. Tam direğin dibinden gitmiş. Tekrardan bakıyorum ben tabletten. Sıkıntı yok. Darday. Git. Git. Darday. Helalsin Darday. Oyna Memphis'e. Memphis. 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 Uf.
Kenny. Kenny'den güzel bir orta gelirse. Listener vurursa. Olmadı. Depay, Memphis, Depay, Memphis, Memphis, Memphis. Sevin taraftarları gibi. Tüm paramı istese de yine Memphis'e verirdim abi. Bu adama değer ya. İsmi var bir kere. Memphis abi. Memphis Depay. Adamlara gol attığına pişman ettik ya. Helalsiniz be oğlum. Can Uzun. Verdi Sesa. Sesa mükemmel. Oyna Memphis'e. Memphis çekti. Memphis. Memphis. Memphis Depay abi. Neler yapıyor? Şov yapıyor bu adam. Şov. Şov yapıyor. Direği de öpüyor. Şov yapıyor. Şov, şov, şov. Bu adamı ben boşuna almadım bak. Çekti. Trivelis'ini da yapıştırdı. İkinci golünü attı. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golü. Mükemmel. Sesa'dan mükemmel bir pas. Memphis çek. Memphis. Memphis. Memphis kaleci. Artık yani ben Memphis yaptıklarına şaşırmamaya başladım. Daha ikinci maçta şaşırmamaya başladım. Yani adam şov yapıyor. Başka bir şey değil yani. Helalsin derken ilk yarı sona eriyor. 3-1 ile soyunma odasına giriyoruz. Bir takım yönetimine girelim. Farklı oyuncuları da bir deneyelim. Bu Berterema'yı denemek istiyorum ben. Sesa yerine alacağım. Sağ kanada Depay'ı atacağım. Demme yerine de şu Buçolakis. Buçolakis deneyeceğim evet. Stoper'de de Brooks varmış. Bak Brooks. Bu çocuğu ben niye daha önce hiç görmedim? Amerikalı 74 rating daha iyi şeyden. Bir deneyelim bakalım. Bunu da bir deneyelim. Berterame. İlk şutu. Aa ne oluyor? Çok iyi getirdi lan. Hiç beklemiyordum. Buçolakis. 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 Abi bizim yedeklerde de bir işler var. Yedekler de süper. Yani Bundesliga 2'yi yüksek ihtimalle parçalayacağız gibi duruyor bu takımla. Uçtu gidiyor Karbownik. Önü açık. Karbownik. Hala gidiyor. Alır. Geri alsa onu var ya mükemmel gol olacaktı. Buçolakis. Can Uzun önüne doğru. Can Uzun. Can Uzun. Can. Ah oradan kurtarabilse var ya. Dördüncü golümüzü atacak ama. Aldılar ama topu Depay'dan. Brooks. Nasıl gitti? Brooks. Süper oynadı orada Brooks. Amerikalı olan. Aha. Aldı. Süpersin Brooks. Ama attığın pas oldu mu hiç? O kadar performansın ardından. Neyse bir daha alır o. Bir daha. Dedim ama. Dedim. Bu adamda iş var. Yapmayın Malagon. Tutarsın Malagon. Malagon helalsin be. Vurdurtmayın bir daha. Kay. Kay abi. Aman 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 aman.
Tamam neyse 3-2 olsun, sorun yok. Zaten bir dakika kaldı. Şöyle bir top çevirelim. Top çevirin abi, top çevirin. Çok iyi. İkinci maçta da ikinci galibiyetimizi aldık. Yine Memphis Depay şov yaptı. Yine takım şov yaptı. Daha bir şey anlatmıyorum. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Daha fazla gurbetçi teknik direktör kariyeri istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Ve bir oyuncu kariyeri de yapmayı düşünüyorum bu kariyer haricinde. Öneriniz var mı? Hangi takımda oynayalım? Nasıl bir karakter olsun? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Gurbetçi kariyerin hikayesini beğendiyseniz, yani Nuri Şahin olsun, eski önceki futbol kariyeri olsun, bu hikayeyi beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Tekrardan teşekkürler. Bay bay.